İyi akşamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir fon karşılaştırma videosuna hoş geldiniz. Şurada not olarak belirttim arkadaşlar. Serbest fonlar, şöyle düzeltelim, çıkartılmıştır diye. Neden? Serbest fonlar arkadaşlar, yeni takipçilerimiz oluyor sürekli, belki bilmiyorlardır diye tekrar etmekte fayda var arkadaşlar. Serbest fonlar nitelikli yatırımcılar için çıkarılmış fonlardır. Nitelikli yatırımcı nedir? 1 milyon TL'nin üzerinde parası olanlar serbest fonları alıp satabiliyorlar arkadaşlar. Onun için burada bunlara yer vermedim. 21 Haziran 2023 burada da not almışım. Biraz bunları değerlendirelim arkadaşlar. Ne olmuş, ne bitmiş son bir ayda, son 3 ayda, 6 ayda bunlara bir bakalım arkadaşlar. Aslında geçen ayda, yani Mayıs ayında da bir video yapmıştım. Hatta birkaç video. Değişen çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Yine gördüğümüz gibi teknoloji fonları ve yabancı hisseler, yani dövize bağlı fonlar, ki teknoloji fonları da dövize bağlıdır. Yabancı hisse senedi fonları vesaire de bunlar da dövize bağlı fonlardır arkadaşlar. Hepimizin bildiği gibi son bir ayda zaten bu seçimlerden sonra diyelim dolar büyük bir hızla arttı. Son bir haftadır da biraz durdu arkadaşlar. Son güncel dolar veya işte altın, sterlin, borsa, petrol vesaire bunları söyleyelim önce fonlara geçmeden önce. Şu anda gram altın 1465 lira oldu arkadaşlar ve bayağı bir arttı ve biraz da düştü. Bu gün itibariyle 0.08 bir düşüş var arkadaşlar. Dolar 23.50, onda da 0.06 gibi bir düşüş var gün itibariyle diyorum.
Diğeri ne bakacak olursak Euro 0.55 gün itibariyle, bugün itibariyle bir artış gösterdi ve 25 lira 86 kuruş, yani 26 lira diyelim ona da. Sterlin yani pound 30 lira da sabit şu anda arkadaşlar. 30 lirada kaldı. Yani ne çıkmış ne de düşmüş bugün itibariyle. Borsa İstanbul burada 5186 TL. Burada bir düşüş olmuş 1.23 gibi. Petrolde 77.19 dolar, 2.22 bir düşüş sağlamış diyelim. Teknoloji fonları dedim. Fonlara geçelim tekrar. Ve yabancı hisse senedi fonları burada şöyle yapalım arkadaşlar. Son bir ayı seçmiş olalım. Evet, son bir ayda getirilerine hemen bakmaya başlayalım arkadaşlar. Inveo Portföy Teknoloji Değişken Fon en çok kazandıran fonmuş son bir ay içerisinde arkadaşlar. Değişken bir fon. %36 gibi çok iyi bir getiri sağlamış arkadaşlar. Değişken fon nedir? Yani değişkenle hisse senedi fonu arasında mesela nasıl bir fark vardır diye soranlar olursa, değişken hisse senedi fonu, yani direkt hisse senedi fonu geçiyorsa burada mesela AFT kodlu Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu. Buradaki fon yöneticisi %80'ini hisse senetlerinden oluşturmak zorunda. Çünkü hisse senedi fonu diyor. Hisse senedi şemsiye fonu gördüğünüz gibi. Ama değişken fonda arkadaşlar %50'sini teknoloji üzerine alım satım vesaire enstrümanlardan oluşturuyor. Ama geriye kalan %50'sini değiştirebiliyor arkadaşlar. Böyle bir hakka sahip değişken fonlar. Yani piyasanın durumuna göre işte eğer hisse senetleri değer kazanacak gibi bir öngörüde bulunuyorsa biraz hisse senedi alıyor, biraz altın alıyor, biraz başka <coughs> özür dilerim, enstrümanlara yöneliyor. Yani fonun içinde değişiklik yapabiliyor arkadaşlar. Ama hisse senedi fonu mesela ya da altın fonu içinde aynı şey geçerli. Eğer altın fonu diyorsa, yani altın fonu ibaresi geçiyorsa mutlaka %80'ini altına yatırması gerekiyor. Geriye kalan %20'yi anca değiştirebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde değişken fonun böyle bir avantajı var diyelim. Şimdi üçüncü sırada Yay Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Sektörü Hisse Senedi Fonu yine %31 kazandırmış son bir ayda. Hemen arkasından Amerika Teknoloji Yabancı. Yani gördüğümüz gibi ya yabancı hisse senedi fonları veya teknoloji fonları ağırlıkta son bir aydaki şampiyonlar diyelim, yani Şampiyonlar Ligi sıralaması gibi düşünürsek bunlar en çok kazandıranlar genelde dediğim gibi teknoloji ve yabancı hisse senedi fonları. Yani hepsi bunların arkadaşlar dövize bağlı fonlar. Yani döviz arttığı zaman bunlar da otomatik olarak artıyorlar. Mesela burada yine Metaverse ve dijital yaşam teknolojileri var. Hemen arkasında elektrikli ve otonom araç teknolojileri değişken fon. Yine bunlar da işte %30, %29, %28 gibi getiriler sağlamışlar son bir ayda. Robotik teknolojileri değişken fon. Yine ak portföy dönüştürücü teknolojiler değişken fon gibi gibi arkadaşlar. Burada aşağıya doğru inecek olursak araya bir tane TGR kodlu ak portföy turizm ve seyahat sektörü değişken fon yer almış. %26 bir getiri sağlamış. Yine arkasından gelen teknoloji, teknoloji vesaire genelde bu şekilde arkadaşlar. Aşağıya doğru inecek olursak hemen hemen hepsi bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir GBV kodlu garanti portföy blockchain teknolojileri değişken fon var. Blockchain de arkadaşlar bu Bitcoin'in altyapısını oluşturan enstrümanlardan oluşuyor. Yani Bitcoin eğer artışa geçiyorsa mutlaka bu fon da onunla birlikte artışa geçiyor. Çünkü altyapısını oluşturan fonlar arkadaşlar. Yine bu fintech ve blok zincir teknolojileri değişken fonda buna benzer bir fon.
Bunlar da işte %24 civarlarında getiri sağlamışlar. Gördüğümüz gibi genelde yabancı hisse senedi ve dövize bağlı hisse senetleri, teknoloji hisse senetleri, teknoloji fonları vesaire son bir ayın şampiyonları arkadaşlar. Evet. Son bir ayın en az kazandıranlara ya da zarar ettirenlerine bir bakacak olursak bu sefer küçükten büyüğe doğru sıralayalım arkadaşlar. Gördüğümüz gibi burada eksi getiren yok aslında ama mesela Mexa portföy ikinci değişken fon MBL kodlu %0.84 getirmiş arkadaşlar. Tabii ki çok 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 düşük bir getiri. Kira sertifikaları, katılım fonu vesaire bunlar gerçekten kötü getiriler sağlamışlar diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi biraz da 3 aylıklara bir göz gezdirelim. Şöyle büyükten küçüğe doğru sırala dediğimizde yani son 3 ayda da kazandıran fonlar %99 yine yabancı hisse senedi fonları ve teknoloji fonları gördüğümüz gibi arkadaşlar. Şöyle yani şimdi şuraya bakıyoruz. Şurayı işaretlemiş olalım. Yani son 3 aya bakıyoruz diye. Onu da şöyle bir ufaktan bir renklendirelim ki nerede olduğumuzu bilelim diye. Evet. Gördüğümüz gibi AFT kodlu Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu 3 ayda %46 getirmiş. Yine çok iyi bir getiri arkadaşlar. Gördüğümüz gibi. Hemen arkasından TFF kodlu TEP Portföy Amerika Teknoloji Yabancı Fon Hisse Senedi ve fon sepeti fonu da yine %46 getirmiş. Gördüğümüz gibi yine aşağı doğru inecek olursak çok büyük bir değişiklik yok. Bu şekilde getiriler sağlanmış arkadaşlar. Son 3 ayın en kötü getiren fonlarına hemen bir bakalım. Burada da genelde hisse senedi fonları burada mesela ne diyor? Ziraat portföy BIST 30 dışı hisse senedi fonu. Yani en iyi, yani borsadaki en iyi 30 şirketten, yani fondan onun dışındaki fonlara yatırım yapmış ama çok kötü getiriler sağlamış. Eksi 7, eksi 6, eksi 5 böyle bu şekilde gidiyor. Genelde hisse senedi fonları arkadaşlar, gördüğünüz gibi hisse senedi, hisse senedi, yani bunlar yerli hisse senetleri. Son bir ayda aslında bir çıkışa geçti. Ama son 3 ay içerisinde bayağı ciddi eksiler sağlamış arkadaşlar gördüğümüz gibi. Bir 6 aya bir bakalım. 6 ayı büyükten küçüğe doğru sıralayalım arkadaşlar. Gördüğümüz gibi yine son 6 ayda da yabancı hisse senedi ve teknoloji fonları yine lider durumda. Bu şekilde bakabiliriz arkadaşlar. 6 aya bakıyoruz. Şunu hemen buradan silmiş olalım ki yine aklımız karışmasın arkadaşlar. Bunu tekrar beyaza boyayalım. Şurayı da atlamadan. Evet, şu anda 6 aylığa bakıyoruz. 6 aydaki getirilere bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Bu sefer 6 aya bakıyoruz. Gözümüz burada olsun. Mesela AFT kodlu Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu son 6 ayda %76 kazandırmış. Muazzam bir getiri arkadaşlar gördüğümüz gibi. Takip edenler bilir. Ben her ay sonu bir önceki ayın yani kendi portföyümü paylaşıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir ama kendi yaptıklarımı, kendi aldıklarımı, kendi sattıklarımı, kendi oranladıklarımı burada sizlerle paylaşıyorum. En çok ağırlığı %20 gibi teknoloji fonlarına bağlamışım. Hemen altında %10'u da yabancı hisse senetlerine bağlamışım arkadaşlar. Ben yıl sonunda, yani 2022'nin sonunda yerli hisse senetlerinden çıkış yaptım demeyeyim ama çok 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 azalttım. Oranını çok azalttım. %5 gibi sadece takip etme açısından.
Ve o zamandan beri, yani yılbaşından beri sürekli en çok alım yaptığım yeni teknoloji ve dövize bağlı fonlar diyeyim. Burada da işte son 6 ayda gördüğümüz gibi mesela AFT benim portföyümde var. TFF var. TEP Portföy Amerika Teknolojileri Yabancı Fon Sepeti Fonu. GUH var. Garanti Portföy var. Burada başka YLO var. Yapı Kredi Portföy Elektrikli Araçlar değişken fon vesaire, bu fonların bazılarından var arkadaşlar. Ve gördüğümüz gibi son 6 ayda %76, 71, 63, %60 gibi gerçekten muazzam getiriler sağlamış. Şu andan sonra, yani şu anda artık alım yapılır mı? Yapılır arkadaşlar. Çünkü şöyle diyelim, mesela Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu %76 getirmiş son 6 ayda. Son bir ayda mesela %33 getirmiş. Bunun zaten %20'si, yani 20-22 civarı doların artışından dolayı bir getiri sağlamış arkadaşlar. %20 desek burada işte %13 gibi bir şey kalıyor. Yani bunun artışı aslında %13. Doların artışıyla birlikte %33 kazandırmış son bir ayda. Ne demek istiyorum? Yani fonlar hala burada alınabilir ve uygun fiyatlarda arkadaşlar. Dediğim gibi yine de yatırım tavsiyesi değildir. Ben kendim o şekilde yapıyorum. Yaptıklarımı da sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Son 6 ayın en kötü getirilerine bir göz atacak olursak gördüğümüz gibi genelde yine hisse senedi fonları, yerli hisse senedi fonları arkadaşlar. Evet, yoğunlukta gördüğünüz gibi sıralarca 30, 40, 45, 50. sıralara kadar geldik. Genelde yerli hisse senedi fonları bu şekilde kaybettirmiş. Evet. Eksi 24, eksi 24 ciddi kayıplar arkadaşlar. Evet. Ama son bir ayda dediğim gibi artıya geçmiş. Biraz toparlanma sürecinde. Ne olur onu bilemeyiz arkadaşlar. Ama ben henüz, yani şu anda borsa 5186 TL dedik. Şu an evet yükselişte ama ben şahsen çok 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 daha düşmesi gerekiyor ki ben alıma başlayayım. Evet, son Yani yılbaşından bu yana bir bakalım arkadaşlar. Yılbaşından bu yana yine gördüğümüz gibi teknoloji fonları ve dövize bağlı fonlar burada en çok getiri sağlayanlar arkadaşlar. Son 3 yıla baktığımız zaman tabii ki biraz işler değişecektir arkadaşlar. Son 3 yıla baktığımızda İstanbul Portföy değişken fon. Bu arada şurayı işaretleyeyim. Evet. Şuraya kadar işaretlesek sanırım yeter. %648 kazandırmış son 3 yılda arkadaşlar. Hemen arkasında Osmanlı Portföy birinci hisse senedi yoğun fon. Hisse senetleri genelde düşüşte gibi görünüyor ama son 3 yıla baktığımızda genelde hisse senedi fonlarının kazandığını görüyoruz. Söylediğim gibi yılbaşından bu yana son bir hafta iki haftayı çıkarsak hisse senetlerinden eksi getiriler vardı. Ama şu anda Borsa İstanbul toparlamış durumda. Yani çok daha fazla çıkar mı? Benim düşüncem çok fazla çıkmaz arkadaşlar. Dediğim gibi ben alım yapmak için düşük olmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani yatırımcı gerçekten alırken kazanmalı, satarken değil. Onun için ne kadar düşük varsa onları almak ve uzun vadede tutmak gördüğümüz gibi burada bizi iyi getiriler sağlıyor arkadaşlar. Evet, son 5 yıla bir bakalım. Büyükten küçüğe doğru şöyle sıralayalım. Şunu da silelim arkadaşlar. Kafamızı karıştırmasın. Son 5 yıla bakalım. Şöyle bir işaretleyelim arkadaşlar. Şu anda gözümüz son 5 yılda olsun. Burada birinci sırada Tacirler Portföy Değişken Fon zirvede arkadaşlar, %1710 getiri sağlamış. Ben sürekli söylüyorum. Her fon videomda söylüyorum arkadaşlar. Fonlar uzun vadeli yatırımdır. Kısa vadeli değildir. Kısa vadeli yatırım yapmayı düşünen olursa fonlarla ilgili hiç girmesin arkadaşlar. Çünkü fonlar Yani minimum, minimum bir yıl tutulması gerekiyor. Ama ne kadar fazla sabır gösterirseniz, güvendiğiniz tabii ki fonlara ne kadar fazla sabır gösterirseniz o kadar iyi kazançlar elde edersiniz arkadaşlar. İyi getiriler sağlarsınız. Bunu ben demiyorum. Tefas'a girip baktığınızda zaten bu Excel tablosunda ben Tefas'tan indiriyorum. Sonradan düzenliyorum böyle sizlere daha iyi anlatabilmek için. Bayağı yüksek getiriler gördüğünüz gibi buralarda var arkadaşlar. Hisse senedi dediğim gibi 4-5 yılda çok çok iyi getiriler sağlamış. Hemen biraz aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi altın fonları da mesela ICBC Turkey Portföy Altın Fonu, ICBC diyelim daha iyi. Altın fonu burada %659 5 yılda bir getiri sağlamış arkadaşlar. Bu arada kıymetli madenler fonu bu. Yani sadece içerisinde altın yok. Altın, gümüş, platin, paladyum gibi diğer kıymetli madenler enstrümanlarını da içerisinde bulunduruyor arkadaşlar. Evet. Biraz daha aşağı doğru inecek olursak gördüğümüz gibi burada hisse senetlerinin arasına altın fonları da girmiş. Bazı hisse senetlerinden de daha çok getiri sağladığını görüyoruz son 5 yılda arkadaşlar. Evet, mesela Garanti Portföy Altın Fonu burada %605 getirmiş. Gördüğünüz gibi sarıyla işaretledim ki daha böyle belirgin anlaşılır olsun. Bunların hepsi altın fonları arkadaşlar. 5 yılda çok iyi getiriler sağlamışlar. Biraz daha aşağı doğru indiğimde yine aralarda altın fonları ve hisse senetleri, yani hisse senedi fonlarının olduğunu görüyoruz. Alta indikçe gördüğünüz gibi genelde hisse senedi fonları arkadaşlar. Buraya bir tane yabancı hisse senedi fonu girmiş. İşte ama artık getiriler %200'lere kadar burada düşüyor. En yüksek getiriler dediğim gibi 5 yıla baktığımızda hisse senedi fonlarını olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani şu anda bile hani Borsa İstanbul'dan hisse senedi fonu, herhangi bir hisse senedi fonu alınır mı? Arkadaşlar çok uzun vadede tuttuğunuz zaman gördüğünüz gibi rakamlar, getiriler çok yüksek arkadaşlar. Altın da öyle. Altın ve hisse senedi burada en çok getiriler arasına girmiş. Artık karar sizin arkadaşlar.
Evet, bu şekilde 5 yılın en kötü getirenlerine şöyle baktığımızda işte Mexa portföy, ikinci değişken fon, değişken fon, kira sertifikaları fon vesaire vesaire, bunlar en kötü getirenler arkadaşlar. Bakıyoruz şöyle. Yani burada en kötü getirenler arasında altın fonları, gümüş fonlarını, teknoloji fonlarını göremezsiniz, bulamazsınız arkadaşlar. Evet. Gördüğümüz gibi en kötü getirenlere de baktıktan sonra artık yayınımıza son verebiliriz arkadaşlar. Tekrar son bir aya baktığımızda teknoloji fonlarının, 3 aya baktığımızda ve 6 aya baktığımızda teknoloji fonlarının ve dövize bağlı yabancı hisse senedi fonlarının olduğunu tekrarlayalım ve programımızı, videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki fon videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.